Deniz, hayatında oluşan dalgalanmaların farkına vararak iç dünyasında derin bir yolculuğa çıkar. Yaşadıkları onu daha sakin, daha bilinçli ve daha kararlı bir noktaya taşır. İçinde taşıdığı duygular artık kontrolsüz değildir. Her biri anlam kazanmış, yerli yerine oturmuştur. Çevresindeki insanlar Deniz'deki bu değişimi hisseder. Onun sessiz duruşu, güçlü bakışı ve olgun tavırları etrafında güven duygusu oluşturur. Deniz artık sadece kendi yolunu değil, birlikte yürünecek yolları da düşünmektedir. Deniz'in geçmişten taşıdığı yükler, zihninde netleşmeye başlar. Her anı anlamlandırır, yaşananların ona kattıklarını kabul eder. Bu kabul, onu daha sağlam bir noktaya getirir. Hayata karşı duruşu değişir, daha dengeli, daha sabırlı ve daha umut doludur. Yakın çevresinde bulunan kişiler kendi iç hesaplaşmalarını yaşarken Deniz'in bu yeni hali onlara da ilham verir. İnsanlar arasındaki bağlar daha güçlü hale gelir. Karşılıklı anlayış ve içtenlik ön plana çıkar. Sessiz ama etkili bir birliktelik hissi oluşur. Deniz, sorumluluk almanın ve kendi ayakları üzerinde durmanın önemini kavrar. Geleceğe dair düşüncelerinde netlik vardır. Atacağı adımların farkındadır ve bu adımları sağlam bir zemine oturtmak ister. Bu süreçte karakterlerin her biri kendi iç yolculuğunu sürdürür. Bazıları geçmişte yarım kalan duygularını tamamlar, bazıları ise yeni bir başlangıç hissiyle ilerler. Ortak nokta, herkesin daha güçlü ve daha bilinçli bir noktaya ulaşmasıdır. Deniz'in etrafında oluşan atmosfer, sakin ama derin bir etki yaratır. Duygular sözlere ihtiyaç duymadan anlaşılır hale gelir. Bakışlar, duruşlar ve sessizlikler her şeyi anlatır. Hikaye, umut ve dayanışma üzerine kurulur. Karakterler arasında görünmeyen ama hissedilen bağlar güçlenir. Deniz'in içsel dönüşümü, olayların doğal bir akışla ilerlemesini sağlar. Bu ön izleme, hikayenin merkezine insanın kendini bulma sürecini yerleştirir. İçsel denge, karşılıklı güven ve geleceğe dair olumlu beklentiler ön plana çıkar. Deniz'in yolculuğu, sadece kendisi için değil, çevresindeki herkes için anlamlı bir dönüşümün habercisi olur. Yaşananlar, sessiz bir kararlılıkla ilerlerken, hikaye izleyiciye güçlü bir duygusal atmosfer sunar. Her karakter, kendi yerini bulmaya bir adım daha yaklaşır. Deniz ise bu yolculuğun merkezinde, sakin ama etkileyici bir duruşla ilerlemeye devam eder.